Ver bakayım elini.
Ay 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 ay.
Sen niye soğuk yaptın benim patrona?
Koruma numarası yaptı çünkü bana. Nereden bileyim ben patron olduğunu?
<laughs> Sen de yedin mi hemen kız? <laughs> Ama öyledir, değişik halleri vardır benim patronun. Böyle canı isterse samimi, isterse buz.
Bana bak, ne oldu kız senin parmağın? Aa, davul gibi şişmiş ayol, baksana.
Ver bakayım. Ay Ceylan aşk olsun ya. Çıkarayım şunu bir dakika dur.
Yok yok abla, gerek yok vallahi.
Ay çok kötü olmuş bu Ceylan. Bu ya ameliyatlık ya kerpetenlik. Gel.
Ay, bir şey olmaz.
Gel çok kötü gel. Gel şunu halledelim gel.
Git git git. Git halledin.
Ah Ceylan ah.
Ya abla Allah aşkına bırak ben eve gideyim. Zaten geç kaldım, eve gidince yaparım ben.
Ceylan oturur musun şuraya? Gel buraya gel otur. Allah Allah. Eline hale gelmiş hala eve gideyim diyor. Sen zaten o elle nasıl yaşıyorsun anlamadım ki. Gıkın da çıkmıyor. Şununla mı yapayım hangisiyle yapayım? Getir bakayım.
Nasıl olacak o?
Ay çok acıyor değil mi?
Acıyor.
Ah.
Ne oldu?
Ferhat gözünü seveyim bir gel bak şuna ya. Ne hale gelmiş parmağı. Çok kötü olmuş. Göster.
Bakabilir miyim? İzinle. Şöyle yavaşça ver elini bana.
Dilara.
Geldim canım. Ah Ceylan.
Çok küçük bu yüzük sana. Burada kalırsa kangren yapar parmağın. Kesmemiz lazım izninle.
Nasıl?
Şimdi keskiyle keseceğim ama korkma. Şimdi. Güven bana. Hiç acımayacak. Yavaşça yapıyorum. Sakin. Sakin. Yavaşça. Sakin. Acırsa söyle, tamam mı? Yavaş.
Ay.
Bu kadar. Şimdi çıkartayım yavaşça. İzinle.
Sağ ol.
Bitti.
Sağ ol.
Şey yap, hemen takma onu. Bir buz falan tut. Şey yapsın yani, şişlik insin. Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Çok şükür.
Ceylan?
Hocam.
Nerelerdesin sen?
Biraz zor geliyorum hocam, biliyorsunuz durumları.
Neyse. Çok yakında atlatacaksın inşallah. Kaç dersin kalmış?
3. Tıbbi görüntüleme, toksikoloji bir de hasta ilişkileri. İnşallah onları da verirsem en kısa zamanda.
Vereceksin tabii ki Ceylan. Sen çok parlak bir öğrencisin. Ve çok başarılı olacaksın. Ben buna yürekten inanıyorum.
Yani benim tek kurtuluşum bu okuldan mezun olmak hocam. Bu arada pasaportları da çıkarttım, oğlumu da alacağım. En kısa sürede gideceğim buradan.
Sen bir an önce diplomanı almaya bak. Gerisini hallederiz.
Alacağım. Siz de sağ olun, benimle böyle konuştukça daha çok umutlanıyorum. Oğlumla ne hayaller kuruyorum bir bilseniz.